Selamun aleyküm arkadaşlar. Gül bacınızın mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün benim misafirlerim var. Kızlarım ikisi de burada. Şöyle güzel bir kurabiye yapacak akşam çayının yanına. Fasulyemi de koydum. Pişiyor arkadaşlar. Bugün pek cesurum, bildiğiniz gibi değil. Her işimi erkenden bitirdim valla. Malzemelerimi buraya hazırladım. Kurabiye hamurumuza geçelim hemen. Şimdi bacılarım, malzemelerimi şöyle sayayım güzelce. Burada 2 yemek kaşığı toz şekerim var. Burada bir bardak sıvı yağ, hatta biraz eksik bir bardaktan çay bardağıyla 2 yemek kaşığı sirkemiz var. 1,5 tatlı kaşığı şöyle susamımız var. Susam değil, çörek otu bu, pardon. Çörek otumuz. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 tane yumurtamız. Şöyle tepeleme dolu 2 yemek kaşığı da tereyağımız var. Kurabiyemiz bundan ibaret. Şöyle burada da 3,5-4 su bardağına yakın unumuz var. Hemen şu malzemelerimi kenara çekeyim. Leğenimi yakınlaştırın. Yumurtalarımın kabuğunu bildiğiniz gibi ben hep yıkamadan kullanmıyorum. Önce yumurtamın beyazlarını bir ayırın. Sarılarını içine kullanacağım. Beyazlarına kurabiyemizin kendini sürecek arkadaşlar. Şöyle biraz daha ayırın. Yumurtalar bile donmuş soğuktan. Hava bugün pek güneşli bizim burada ama buz gibi soğuk, o güneş olmasına rağmen. Hemen şöyle yumurtamızın sarılarını kattım. Beyazını şöyle kenara çekeyim. Hemen şuradan. Yağımız gördüğünüz gibi oda sıcaklığında. Şekerimi şöyle bir güzel karıştırdım şekerle beraber. Ben böyle kaşıkla şöyle sevmiyorum çırpıcılı arkadaşlar. Genelde elimde. Zaten tereyağımız oda sıcaklığında yumuşak. Şöyle sıvı yağımızı da dökelim. Bu kurabiyemizde kabartma tozu yok. Sadece sirkeyle güzel kıyır kıyır bir kurabiyemiz olacak.
Hemen tuzumuzu ilave ettik. Sirkemizi hepsini kattık. Şöyle çörek otumuzu da katalım. Ondan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Unumuzu ben dediğim gibi her zaman diyorum arkadaşlar, çok koydum. 4 su bardağına yakın unumuz var. Geri kalanını ölçeceğim eğer artarsa. Hepsini dökmüyor. Şöyle bir yarısını katalım. Karıştıralım güzelce. Ondan sonra geri kalanını. Ama bu kurabiye yapmanızı gerçekten çok isterim. Kıyır kıyır pastanelerde bile bulamazsınız böyle kurabiye. Hiç de bayatlamıyor. Saklama kabında bir ay iki ay saklayabilirsiniz. Biraz daha ilave edelim. Kurabiyemiz çok çabuk şekil alan bir kurabiye. Son döktüğümüz unumuzu kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Çok da sert olmasın. Undan una değişiyor. İçindeki malzemelerimize göre değişiyor un alması. Unun kalitesine göre bile değişiyor. Benim mesela bugünkü yumurtalarım ufaktı. Küçük yumurta almışım ben eve. Yumurta iri oldu mu unu biraz daha fazla alıyor. Onun için son attığımız unlarımızı dikkatli, kontrollü bir şekilde katalım arkadaşlar. Pek güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir bakayım şöyle kıvamına. Evet. Aynen bu şekil. Güzelce yoğurduğumuz kurabiyelerimizi şöyle fındık büyüklüğünde bir kere atıştırmalık arkadaşlar. İlk ısırmaya hiç gerek yok. Bir kerelik. Gördüğünüz gibi küçük küçük tutalım. Susamla şeye batıracağım için önce tepsime döşemiyorum. Şöyle küçük küçük. Pek güzel oluyor. Misafirlerinizin geldiğinde yapabileceğiniz görselliği de süper bir kurabiye.
Hem artırımlı. Benim biraz elimin ayarı yok. Biraz irili ufaklı yapacağım. Şimdi yine baka baka artık küçülte büyülte ebatlarını bir tutmaya çalışacağım. Unumun geri kalanını daha şey yapmadım. Bardağa döküp bakmadım arkadaşlar. Bakacağım ona göre açıklama bölümüne ne kadar un gitti yazarım. Hepsini bu şekilde küçük küçük tutalım. Şöyle küçük küçük tuttuk. Bayağı da çıktı. Şimdi bunları yumurtamızın beyazına sonra da susama bulayıp tepsimize dizecek. Şöyle son.
Al bir daha aç.
Hemen şöyle aldım arkadaşlar. Tepsimi buraya koyup bunu da Ilgaz buradan almaya çabaladı ama vermedik. Hatta bunları da çekeyim ki önüme kolay olsun dizmem. Önce yumurtamızın beyazına şöyle susamımıza bulayıp şu şekil dizelim. Ilgaz'ın teyzesi karnını doyuruyor, nasıl seviniyor orada yemek veriyor bana diye. Hemen yumurtanın beyazına da elimize yapışıyor susamlar. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Dediğim gibi biz pastanede yaptığımız kurabiyeleri tek tek sizlere böyle ara ara gösteriyorum. Satışımız mükemmeldi bunlar da. Sizler de bir yapsanız zaten beğenirsiniz arkadaşlar. Hani bir daha vazgeçemezsiniz bu kurabiyelerden. Hepsini bu şekil yapıp dizelim.
Bir daha vereyim mi?
Hani bunlar var ya, dondurucuya atıyorsun ya, hiçbir şey olmuyor.
He. Hı hı, bu dondurucu olmuyor. Ben dondurucu hiç koymadım üstüme. Onu takipçilerim de çok soruyor biliyor musun?
Her dondurucuya atıyorsun, çıkartıyorsun aynı yaptığın gibi.
Allah Allah. Ben bunu bak o kadar yaptım hiç denemedim zaten.
Sıcakken.
Bizim evde dondurucuya koyacak kadar uzun sürmüyor arkadaşlar.
Yeniyor, bitiyor, kalabalık olduğu için he.
Çabuk yani he, aynen çabuk tüketiyor biz. Ama bak Sümeyye koymuş, denemiş. Çünkü Sümeyye'nin şimdi doğumuna az kaldığı için biz hazırlıklarını yaptık. Geçen şeyini falan sardık, yaprağını. Buzluğa attık. Su böreğini yapacağım birkaç güne kadar da. Bunu da buzluğa koyup sonra çıkarıp misafir geldikçe pişirecek. Olmazsa tuzlu kurabiyesini de öyle yapar. Koyarız. Hepsini bu şekilde devam edelim. Hemen şöyle azıcık kaldı. Bunları da hemen susamlayalım. Minik minik ne kadar güzel oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tam lokmalık oldu.
Aynen iki ısırmaya gerek yok. Bir lokmalıkta çayın yanında süper. Akşam bizim de gördüğünüz gibi misafirlerim var. Kızlarım. <laughs> Onlar çayın yanında yemekten sonra yerler. Şimdi fırınımı açtım.
Şu Asel'in yaptığı galiba.
He, ondan Asel yaptı, kendi yiyecek. Susamını az koydu. Fırınımı 180 derece ayarladım. Şimdi hemen süreceğim. Şöyle hemen gönderelim.
Fırınımıza gitsin.
Şöyle gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pek güzel oluyor. Böyle çatlamaya da başladı. Hiç kabartma tozu olmamasına rağmen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ezdik. Kıyır kıyır açıldı. Bir tanesi de şöyle daha soğumadı.
İkiye bölelim.
Aha, hemen kırılıyor gördüğünüz gibi eziliyor. Şöyle. Pek güzel oldu. Asel burada bekliyor yemek.
Sümeyye Ilgaz'ı çek, Ilgaz'ı.
Aç Asel ağzını.
Sümeyye Ilgaz'ı çek.
Hemen Asel'in ağzına attım. Bu da eridi elimde. Pek güzel oldu arkadaşlar.
Herkes birer tane aldı.
İnşallah beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirik. Değerli takipçilerim, Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.